Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yine bir challenge çekeceğiz ve yanımda acaba kim var?
Ben varım.
Acaba kim var? Yanımda yine Meryem var ve yine ve yine ve yine Meryem var. Meryem'le birlikte yedi saniye challenge çekeceğiz. Evet, bu kadar. Bu kadar.
Evet.
Biraz bunu, evet.
Umarım bu videoda eğlenirsiniz.
Eğer videoyu daha önce görmediyseniz böyle birbirimize görevler veriyoruz ve yedi saniye içinde bu görevleri yapmasını bekliyoruz. Eğer yaparsa kazanıyor, yapamazsa kaybediyor. Hemen başlayalım ki hemen geçmiş olalım. Başlıyoruz.
<laughs> Hadi başlayalım.
İlk kimin başladığını bulmak için taş, kağıt, makas oynayacağız.
Taş, kağıt, makas yapacağız.
Her zamanki gibi, her zamanki gibi.
Ama olmaz ki.
Aa, olsa.
Evet, şimdi Elif'e değişik şeyler hazırladım ben de yani. Ee, umarım. Evet.
Kolaylarına iş daha yeni başladığım için kolaylarına.
Evet, şimdi kolay olanıyla başlıyorum. Ee, yedi saniyede ayak parmağını yala.
Pislik misin ya sen?
Eee, yaladı.
Ya iğrençlik ya, iğrençlik. Pijamamı gördünüz ya.
Resmen yaladı arkadaşlar.
Ne yapayım, yalamayayım mı? Yalnız bu şey de vardı ha. Miranda'da vardı.
You have seven seconds. Mm-hmm. Seven. To lick your toes.
Bu zamana kadar e, sevdiğin en iyi üç öğretmen.
Sedef Koç'a, ee, İlker, İlker Hoca ama soyadını hatırlayamadığım işe gitti.
<laughs>
<laughs> Başka da bulamadım zaten.
Zaten o yüzden üç tane dedim. Üç tane bile bulamayacağını biliyordum. Bak ama Sedef İlker güzelmiş. Bir tanesi de Furkan Bostancı diyebilirdim. Da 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 da.
Evet, aklıma gelmedi. Adı aklım, bak, aklımdan geçti ama adı aklıma gelmedi.
Ben dedim ki üçüne de herhalde ben <laughs> bay bay.
İzliyorsalar üçüne de selam gönderiyoruz.
Bay bay ne ya?
<laughs> Sedef Hoca İngilizceciydi.
Direkt bay bay. Evet.
Ee, öbürkü tarihçi, diğeri de söyleyemediğim de edebiyatçıydı yani.
İlker tarihçiydi. Edebiyatçıydı. Ben şey bekledim senden biliyor musun? Üç tane ya.
Saniye şiir mi hemen bekliyorum?
Ay, ay hayır hayır tabii ki onu beklemedim de şey bekledim. Ahmet Furkan Bostancı. <laughs>
Mantıklıydı ya. Ahmet Furkan Bostancı.
Hani öğretmenimizin adı öyleydi yani, Ahmet Furkan Bostancı.
Ahmet Furkan Bostancı. Ahmet Furkan Bostancı.
Neydi o ya?
Ahmet Engin Altan Düzyatan.
Engin değil mi? Ay neyse.
yedi saniyede bana bir şarkı yaz.
Sonuçta o benim arkadaşım. İsterse açar şu camdan atlarım. Ama olsun o benim, olsun o benim arkadaşım, arkadaşım.
Dağlara taşlara aşkımı yazarım.
Her bir dumanla onunla coşarım. Her bir sözümde isyanı yazarım. Sorma be kardeş, her gün ağlarım. Lan anlamıyor bu da bana koyuyor.
Ben sana, ben seni sevdim, sen neler ettin? <laughs>
Ama o kadar özgün değil ki.
Ya bir daha yapmak istiyorum ya. Bu ne ya, rap yaptım ya.
Özgün değildi arkadaşlar. Resmen gitti.
Bir daha yapsam.
Burası Bağcılar, welcome to cehennem diyecekti.
<laughs>
Yani hissettim. Önden sonraki cümlesi oydu.
Ne bileyim, rap daha kolaydır. Ben seni sevdim, sen neler ettin, uğruna öldüm, cehenneme gittim.
Yazıklar olsun ya.
<laughs>
Resmen burada on beş yıllık arkadaşına bir şarkı yazamadın. Belki daha fazla, on sekiz.
Ya ama, ama ben biraz yirmi saniye verse yapardım. yedi saniye biraz az geldi. Meryem'in sorusuna geliyor. Soru değil de Meryem'in görevine geliyor.
Gelsin gelsin gelsin.
Ben biraz be, ben biraz hazırlıklıyım bugün.
İstedim gelsin gelsin.
Bir buçuk litrelik su. yedi saniyede bu suyun hepsini içmeni istiyorum Meryem. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bir. Hadi bir. Tabii ki içemedi.
Bu kadar çıkmıştım ya.
Bayağı da içmiş gibi geldi değil mi?
Beklemiyordum, ben bayağı içmiş, içtim yani. sıfır nokta beş litre olsaydı içerdim hepsini de.
Ve yine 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 tabii ki ben galibim. Devam et Meryemciğim.
yedi saniyede ülkemizden bir YouTuber'ın taklidini yap, ben hariç, kendin hariç.
<laughs> Tamam. Merhabalar. K dört M'den herkese merhaba. Ben Ali Rıza. <laughs> Oraları tutmadı Tuncer.
Tuncer ama olmadı sanki.
Ama olmadı. Ee, tamam.
Yani olmadı bence.
Ya of, Ali Rıza beni dövecek ya. Ben böyle miyim diyecek.
Bugün sizlerle bir alışveriş.
Dövüleceğim ben ya.
İlk başta kamera arkasında.
Keşke, evet keşke şunu yapsaydım. Kirli çamaşırlarımızı dökmenin vakti geldi.
Şimdi kirli çamaşırları ortaya dökme vakti.
Yapsaydım.
Bence de bunu yapsaydın, sonra da K for M'den herkese merhaba deseydin Ali Rıza olurdu.
<laughs> Bu yapsaydım yapacaktım. Ya o, o heyecanlandım. O K dört M'den herkese merhaba diyemedim. Bunu diyemedim. Böyle garip şeyler oldu. Sana, sana biraz.
Ben oldum.
<laughs> Biraz sen oldu.
<laughs>
Neyse ya, ne yapalım. Kader, kader, kader deyince hep kendime yanıyorum.
Tamam, doğru, sıra sende.
Şimdi Meryem, periskopu açıyorsun. Tamam mı? Yok, daha doğrusu önce kendine bir lira buluyorsun.
Hmm.
Sonra periskopu açıyorsun. Sonra kafanın üzerine bir liraya koyuyorsun. Diyorsun ki kafam bir milyon diyorsun. <laughs> Ay nasıl eğlendim. Sonra da herkese bay bay deyip kapatıyorsun.
Aman tanrım.
Hatta şöyle de, ben B iki de <laughs> kafam bir milyon de kapat.
Neyse ki.
<laughs> Evet. E, şimdi Meryem para bulacak. Sonra onun kafasına koyacak. Sonra da alacak, periskopu açacak. Ben onun hepsini ayarladım periskop olaylarını. Twitter'dan girdim telefonda olmadığı için. Sonra diyecek ki kafam bir milyon.
Yalnız cüzdanımda bir milyon olmayabilir.
Kafam evet.
Büyük ihtimal elli kuruşlar var.
Haha, kafam elli kuruş. <laughs>
Kafam bir lira biliyor musun aslında? bir milyon değil.
Ay, o, o milyon eski şeye göre. O zaman elli, elli, elli.
Kafam bir lira. Arkadaşlar fakirliğe bak. Kafam bir lira bile olamıyor, elli kuruş oluyor.
<laughs> Şey de Meryem, kafam bir milyon, kafam kadar eder misin? B iki Kitty'den herkese merhaba, bay bay. <laughs> Ay hoşuma gitti.
Arkadaşlar eğer bu <laughs> eğer bu periskop yayınına denk gelirseniz bu ben değilim.
Alakasız espri şey.
Gerçekten bu, ben aslında böyle biri değilim, tamam mı?
Hadi yedi saniye başlatıyorum.
Tamam.
Baş, paranı bul. Hadi baş.
Canımı ayarladım.
İyi. yedi, altı, beş, dört.
Tamam buldum ama elli kuruş buldum.
Kafana koy çabuk.
Aa başlattın mı?
Evet.
Ben geri sayım yapıyorsun zannettim.
üç, iki,
Ay kendim çekmiyor. Geri döndür.
bir, sıfır.
Aa arkadaşlar kafam bir milyon, kafam elli kuruş bile değil. Ee, bir şey daha demiştim.
Bir iki
<laughs> Bir Kitty'den selamlar. Ee, bu saçma yayını neden yaptım eğer sorarsanız. yedi saniye challenge yapıyorduk ve Elif bana böyle manasız bir görev verdi. Merhaba. Selam selam selam.
Hadi bay bay de. Kapatıyoruz hadi. yedi saniye geçiyor.
Ya, yedi saniye challenge yapıyorduk. Bu saçma şeyi söyledim. Görmediyseniz çok mutlu oldum gerçekten.
Bir daha söyle. Görmediyseniz bir daha söyle.
Bye bye. <laughs> Evet arkadaşlar.
Tamam.
E, bu manasız yayında bu arada beni Periskop'tan takip etmiyorsanız Meryem Can.
Evet. Da-da-da.
Yani takip etmeyi unutmayın. Onun seninki ne?
Benimki de E L F Y A L C N.
Ya.
Evet. <laughs> Elif Yalçın o kadar o kadar çok fazla var ki Elif Yalçın alamıyorum çünkü.
Niye böyle bir kullanıcı adı aldığımı gerçekten hala sorguluyorum.
Normalde Yalçın alırdım, iyisi bile yok şu an.
O zaman o zaman ben de keşke Periskop'la ilgili bir şey deseydim.
<laughs>
Desem ne olur? Seni de güzel rezil etsek. Aa demeyeyim hadi. Evet. Ee, şimdi neydi ne söylesem? Heh. Benim sorum arkadaşlar.
Heyecanlıyım.
Birazcık bunu da biraz kopya oldu ama kendimize uyarladım.
Don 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 don.
Sadece ağzını açmadan mini mini bir kuş şarkısı söyle. Burnunla. Bence olmadı, ben anlamadım, sesleri duyamadım.
Oldu. Oldu ne ya? Konuşamadım ya. Detone çıktı sesim. Oldu ya, yaptım işte. Bak oynuyorsun, olmuş işte.
Tamam hadi oldu.
Oldu oldu.
Oo, ben güzel yeniliyorum.
Yenilmece, yeni yenilme keyfi.
Ama niye yeniliyorum biliyor musunuz?
Ye ye.
Kanal onun ya, ayıp olmasın diye.
Ha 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 ho.
Sırf üzülmesin diye.
Hayır, aklıma geçen ne takıldı? Dudu Peri böyle mi yapıyordu? Zaten böyle de Dudu'ydu değil mi? Aklıma takıldı bir çilek bak, çilek şöyleydi böyle böyle.
Çilek. Aynen.
Şeydi Betüş de böyle böyleydi. Canım. Şimdi iki tane soru var burada.
Efendim?
Bilmiyorum hangi kazık mı sorsam bir daha kolay mı bilemedim. Ne yap biliyor musun sen?
Hmm.
Odama git. Tamam mı? Masamın üzerinde kremini var. Şeker. Onu al, canın çok çektiğinden gel yiyelim.
Arkadaşlar odası öyle uzak, öyle sıcak, öyle dağınık ki o odaya gidebilmem mucize.
<laughs>
O odaya gidebilip o şekeri bulmam da mucize ama hadi kaçtım ben.
Dua da yerini söyledim sana. Hadi kalk. Yedi. Altı. Beş. Çıkıyor şu an. Dört. Daha yeni çıktı. Üç. Odama şu an girdi. Odamın karışıklığında arıyor şu an. İki. Bak buldu, düşmeden gelmeye çalışıyor şu an. İki. Bir.
Hayır. Evet, saysam bilmiyorum, çok uğraştı gerçekten. Çok yorulmuştur o merdivenden iki iki mi çıktı, ne yaptı? Evet, aldı. Şey bak.
yedi saniyede takla at.
Allah.
Taklacı güvercin Elif.
Allah'ım öyle nasıl çok? Nasıl çok?
Nasıl çok?
Anlamadım. Ya çok acıdı ya. Ya en son taklayı lisede atmıştım, lise dokuzda.
Hadi tekrar de.
Ay çok acıdı. Aa, çok acıdı.
Üç, iki,
Ya ben yapamıyorum. Hayır hayır. Dur dur bekle. Ya.
bir, sıfır yetmiş beş.
Ay
Oldu sıfır.
sırtım.
Oldu sıfır.
Yaptım.
Olacak.
Azmettim.
Burada bir takla tahtası olacak.
Başardım. Taklacı güvercin. Taklacı güvercin.
Hilmiciğim diyordu ya, hiç taklacı bir arkadaşım olmamıştı.
<laughs> Taklacı güvercinim ben. Ay ay çok kötü popom acıdı. Ben söylemeli miyim bilmiyorum ama. İkincisinde var ya, köşeye doğru uçuyorum. O zaman Meryem yedi saniye içinde, ama şu kamerayı ayarlayacağım bunu yaparken. yedi saniye içinde şu kapıların arası var ya buralar. Böyle ayaklarını tepeye tırman.
Ya, küçükken çok yapardım.
Evet küçükken ama şimdi yapamıyorum hiç.
Küçükken bunları yapıp Spiderman falan zannederdim kendim.
<laughs> Şimdi kamerayı ayarlıyorum ve başlayacağız.
Başlayalım. Ben de ilk ablamı gördüğümde çok şaşırmıştım.
Tamam başla.
Çok zor, yapamam ki.
Dene en azından. Woo! Meryem Can kasıyor. <laughs> Meryem öyle değil ama. Sen öyle değil. Böyle şey, böyle çarpı olacaksın. Bir dakika saniye sayacaktım ben ya. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, <laughs> bir, sıfır.
Olmuyor ki. Az önce havaya kalktım, o sayılır bence.
Ay düzleştiricim çıkıyor ya. Tüh. Çıktı düzleştiricim, kapatayım. <laughs> Ya bırak bırak olmadı.
Oh yeah!
<laughs> Tamam.
Beauty Kitty'den selamlar.
<laughs> Tamam hadi.
Abone ol.
<laughs> Hadi el ya.
Şuraya abone ol, tamam. Abone ol.
Kızım gülerken çok titretiyorum şu kamerayı.
Abone ol, beğen. <laughs> Çok iyi ya.
Son soru geliyor Meryem'den.
Son soru geliyor. Bakalım, bence bu soru çok eğlenceli. Bakalım yedi saniyede e, Anıl'ı ara ve tuvalette kilitli kaldığını söyle.
Hangi tuvalette?
Evin tuvaletinde.
Evin.
Aynen. Ya bir de şu anki Elif'in akraba annesi babası yok. Evde yalnız.
Hiç kimse yok evde. Bayağı birkaç gündür öyleyim.
O yüzden de ki tuvalette kilitli kaldım de, iki saattir buradayım. Telefon çekmiyordu, anca düşürebildim.
Ya çok zalimsin.
yedi saniyeyi ara, aradığın an başlatacağım.
Ya bir de zalimliğe bak.
Hani böyle yarım kalmasın diye. Çünkü yarım kalsın istemiyorum.
Ya ana, ama ona hayatta tınlamaz ki beni ya.
İşte onu duymak istiyorum. Nasıl tınladın?
Hoşuna mı gidiyor?
Telefonu açtığı anda başlatacağım, tamam mı?
Tamam.
Hoparlörü al.
Aldım hoparlörü.
Sesini aç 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 aç.
Açacak mı acaba telefonunu? Te- Cumartesi mi bugün? Cuma. Sınavda da olabilir ha.
Hmm.
Heyecanlandım.
Annem arıyor.
Alo, Anıl, neredesin?
Mecidiyeköy'deyim.
Mecidiyeköy'de misin? Anıl, ben evde tuvalete sıkışıp kaldım ya. <laughs> Çok komik ama iki saattir buradayım. Telefonu kimseye düşüremiyorum. Meryem'i arıyorum, ulaşamıyorum. Kimse yok. Ne yapacağım ben ya?
Neredesin anlamadım.
Evdeyim.
Ne oldu baştan anlat, çok hızlı anlat.
Bak şimdi Anıl, ben şimdi tuvalete girdim. Tamam, bildiğin evin tuvaletinde kilitli kaldım. Şu an çok komik geliyor ama gerçekten kilitli kaldım. Meryem'i arıyorum, ulaşamıyorum. Dükkandakileri arıyorum, ulaşamıyorum. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Ne yapacağım ben?
He, ne yapacağım sen? Onu nasıl başardın sorması ayıptır.
Ya Anıl, şimdi bunun nasıl mı var ne? Oldu işte yani, bilmiyorum. Kapa kilitledim ben kapıyı, tamam mı? Kilitledim kapıyı, bir daha açtım, açılmıyor. Tıkalı kaldım, uğraştım uğraştım, olmuyor. Bir...
Şey var mı böyle kart gibi bir şey?
Far mı?
Kart gibi böyle akbil gibi kredi kartı gibi.
Banyoda mı? Ya diş fırçası vardı ama onunla da olmadı yani.
Yok işte kartla arasına sokup çevirmeyi dene diyecektim de. Peki bir şey diyeceğim. Hadi ben yarım saat kırk beş dakikaya geldim diyelim.
Ee,
Ben nasıl çıkartacağım seni?
şöyle çıkartacaksın, üst kattan gireceksin, oradaki anahtarın şifresini vereceğim sana ama burada baya baya zor durumdayım ya. Meryem'e ulaşamıyorum gerizekalıya. Bilmiyorum ne yapacağım. Böyle bekliyorum.
Ya vallahi yavrum telefonunu her şeyini şey yap. Ee, kız tamam mı? Bir saat çekilecek vaziyette. Tamam. Eğer o zamana kadar başkası olmazsa ben ararım seni.
Tamam.
Gelirim.
Tamam Anıl. Tamam artık ben burada bekliyorum seni. Bay bay.
Tamam artık nasıl becermişsen neyse.
Anıl.
Efendim.
Bu arada şey yap, o şaka yani. Onu kale alma da merak ettim tepkini.
Video çekiyorduk da Anıl, ben söyledim yapmasını.
Ay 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 pil basıyor ya canım, kıyamam. Tamam hadi sen takıl. Çok kale alma, gelmene gerek yok.
Bilmiyorum ki ben minibüsteyim.
Ne?
Ay otobüsteyim. Akbil'i ben basmam.
Otobüste olduğunu farkındayım.
İyi ne güzel.
Tamam anladım, hadi öpüyorum seni ben. Tamam mı?
Niye kapattın şu an?
Ay hiç anlamıyor. Anıl.
Efendim.
Biz bir video çekiyorduk. O yüzden böyle bir şey yapmam gerekiyordu, bu kadar, tamam mı? Gelmene gerek yok, tamam.
Sen çok kötüsün. Zaten gelmeyecek
Pislik. Pislik, biliyordum gelmeyeceğini. Kapat.
Benim fikrimdi.
Şu an yanımızda çekiyor. Güzeldi.
Ne diyor? Ne dedi?
Ne?
Ya bir şey diyeceğim şimdi. Siz ne yapıyorsunuz şu an?
Video çekiyorduk Anıl.
Video çekiyoruz.
Ben dedim ki Elif'e, Anıl ara dedim. Böyle bir şaka yap bakalım ne yapacak.
Siz video çekiyorsunuz. Orta değil de. Bir dahaki videoyu ne zaman çekiyoruz?
<laughs> Bir dahaki videoyu şey tatilden geldikten Sonra çekeceğiz onu.
Evet annem çok iyi.
Dedim ki ne isterseniz razıyım dedim. Hani bunu videoya koymayın da.
Arkadaşlar isteklerinizi aşağı yorum olarak bırakın.
Aynen, artık Anıl'ı adımı yapalım.
Anıl'a ne yapmamızı istiyorsunuz?
Ne yapalım?
Ağda mı yapalım artık, bacaklarını alalım, ne isterseniz.
Kapatmamız lazım. Hadi bay bay.
Ya kapatırsan konuşmam.
Öptüm. Öp.
Bay bay yaptım.
Bay bay. Çok komik ya.
Gözünü kapattık.
Kusura bakma kapatma diye tutturdu. Çok sever bizi. Özellikle otobüsteyken çok sever bizi. Arkadaşlar e, saydık soruları, yalnız benim bir tane sorum eksik çıktığı için son soru demin bangır bangır son soru diye bağırdık ama asıl son soru benimmiş. O yüzden ben en son Meryem'e bir tane soru soracağım. Son soru. Asıl son soru bu.
Evet, son soru.
Sevgili Meryem Can.
Ama az önce soru sordum. <laughs>
<laughs> Allah Allah ya. Az önce Anıl'ın e, nasıl gelmemek için kıvırdığını gördünüz.
Nasıl video çekmek istediğini gördünüz.
Mecidiyeköy'deyim. Ha?
Ayrıca
Bak bak gel deyince gelmez, video deyince böyle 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 uçar uçar gelir.
her şey yaparım dedi.
Bundan Anıl.
Ayağıma ağda yaparım dedi. Yaparım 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 yani dedi.
Her şey. Her şey. Bunu açın nasıl her şey yani. Her şey. Bunun şeyi yok.
Aşağıya yazın. Ne yapmamız, ne yapmasını istiyorsanız onları da yazın aşağıya.
Aynen. Anıl artık her şeyi yapıyor Anıl.
Her türlü pisliği açığız. Yazın.
Artık onu amuda kalkıp makyaj mı yaptırırız bilemeyeceğim ya da o arada adım yaparız bilemeyeceğim.
Aynen.
Evet, son soruya geçelim, fazla da uzatmayayım. Meryem Can yedi saniye içinde kuzu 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 dansı yap.
Ama bir dakika. Bunu şarkı olmadan yapmam. Tarkan'ın Kuzu Kuzu şarkısını istiyorum.
Evet.
Böyle ben müziksiz oynamam. Bunların çalmadığını düşün. Böyle de paçası. Şu anda böyle yere tekme atarak şey yapmam lazım.
Yedi.
Kumların ortasında.
Aynen. Onu yapsana ama.
Ay.
Arkadaşlar ikimiz de sorularımızı sorduk. Ee, kim yeniyor hakkında bir fikrim şu an için yok.
Galiba ben kaybettim gibi hissediyorum.
Büyük ihtimal Meryem kaybetmiştir. O yüzden Meryem'e yuhluyorum. Burada bir efekt istiyorum. Yuh efekt istiyorum.
Yapmayın. Vurmayın.
Evet, <clears throat> kanalın sahibi olan ben kazandım. Büyük bir de, bir de kaybetmişim üstüne.
<laughs> Yani değil.
<laughs> İnşallah kazanmışımdır.
Bu arada şimdi burada bir reklam yapayım. Aynı zamanda biz bir Smoothie Challenge videosu çektik. Onu da bir gidip benim kanalıma izlemeyi unutmayın.
Evet.
Kanalımın linki şu an suratımda. Eğer bunu unutmazsa suratımda.
Suratı, suratı doğru surata koyayım doğru. Şuraya koyayım. Unutmam, niye unutayım canım?
Şak şuraya. Oraya tıklarsanız ama bitsin yani. <laughs> Zaten bitiyor aslında, şu an tıklayabilirsiniz.
Yani şu an tıklayabilirsiniz.
Evet, şu an, şu an bay bay deme seansı yapıyoruz, o yüzden tıklayabilirsiniz buraya.
<laughs> Aynen.
Yoksa önceden tıklamak yok. Zaten önceden koymayacağım reklam tıklamayı diye. Bu arada bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Buralara, buralara, şuralara, buralara, her tarafa yazarız.
Evet bak şurada.
Zaten aşağıdaki kutucuğa da yazarız.
Ne senin yine E L F Yalcin.
<laughs> Instagram benim E L F Yalcin iki N ile. Meryem'in Instagram'ı da iki E L.
Meryem Can. iki E ile.
iki E L. O şekilde Twitter falan da aşağı yazarız. Oradan da aktif olmaya çalışıyoruz. Takip ederseniz çok seviniriz arkadaşlar. Hepiniz evet.
Yengeç dansı yap.
Buraya tıklarsanız Meryem videosunda da benim olduğum Meryem videosunu da görebilirsiniz. Bütün sorularımızı sorduk. Kazanan ben oldum. Kaybedense bu oldu.
Ben oldum.
Bu. İsmini söylemek istiyorum ama bu oldu. Eğer videomu beğendiyseniz beğene ve hala bana abone olmadıysanız da abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Bye bye.
Öpüyorum.